Karşılayan bir kaskonuz var.
Bu rahatlığın bir sebebi var. yüzde yirmi K D V avantajıyla kazanç Jewel Incek'te var. Siz de Jewel Incek'ten ofis ya da rezidans alın, kazancınıza değer katın. jewel projeleri nokta com.
Vakıf G Y O gayrimenkul raporunu sunar.
Apara ekranlarına hoş geldiniz. Gayrimenkul raporuyla karşınızdayız. Gayrimenkul sektörünü konuşacağız. Konuta dair birçok değerlendirmeler alacağız. Stüdyomuzda da kıymetli bir konuğumuz var. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Ünsal Group Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Ünsal. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi gayrimenkul tabii oldukça önemli bir konu. Hem e, ev satın alanlar ya da almak isteyenler için hem kiralamalar için bir tarafta kentsel dönüşümü konuşuyoruz ve Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden biri. Tabii bir yandan da özellikle deprem gerçeği bu anlamda biraz daha aslında konut yatırımcısını, konut sahibi olmak isteyenleri veya kiralamak isteyenleri aslında bu bilince doğru itiyor. O yüzden en çok aslında konuşulan konulardan biri. Öncelikle Ünsal Grup'la başlayalım. Neler yapıyorsunuz, faaliyetleriniz neler?
Evet, teşekkür ediyorum. Bizi canlı yayınınıza davet ettiğiniz için öncelikle.
Biz teşekkür ederiz.
Ünsal Group kırk üç yıllık geçmişi olan bir firma. İnşaat sektörüyle iştigale başladı. Bugün dört sektörde faaliyetlerimiz devam ediyor. İnşaat sektörü başta olmak üzere madencilik sektörü, turizm sektörü ve havacılık sektöründe faaliyet gösteriyoruz şu anda. İnşaat sektöründe toplu konut projeleri, konsept projeler geliştiriyoruz, şehir projeleri geliştiriyoruz. İçerisinde her türlü detayın olduğu, A V M'sinden okuluna kadar, yaşam alanlarına kadar, sosyal alanlara kadar olan konsept projeler geliştiriyoruz. Bunun yanı sıra otel projeleri yapıyoruz, A V M projeleri yapıyoruz ve endüstriyel projeler gerçekleştiriyoruz. Madencilik alanında mermer e, faaliyetimiz var. E, Türkiye'nin en büyük ocaklarından bir tanesini Sivas'ta e, işletiyoruz. yirmi bir çeşit, dört seleksiyonda yirmi bir çeşit mermer üretimimiz var şu anda. Hem yurt içi e, pazarımız hem de ihracat pazarımız var e, mermer sektöründe. E, Havacılık sektöründe Ankara'da özel bir hava parkımız var. E, Bu hava parkında e, pilotaj eğitimleri veriyoruz ve özel uçağı olan İş adamlarımız da bu havaalanını kullanıyorlar aynı zamanda. Ben kendim de aynı zamanda pilotum. Kendim de havacılık sektörüyle yakından ilgileniyorum. Turizm alanında da Ankara'da şu an bitirmek üzere olduğumuz beş yıldızlı bir otel projemiz var. Bu otel projemizi de önümüzdeki bahar aylarında açmayı planlıyoruz. Bu otelimiz, otelin de işletmeciliğini aynı zamanda yapacağız Ünsal Grup olarak.
Ee, bir yandan özellikle tabii Ankara ve Alanya biraz daha öne çıkıyor. Burada hangi projeleriniz var, oraları da konuşalım.
Evet. Şu an Ankara'da yaklaşık üç bin konut projemiz var. Ankara'nın en önemli bölgelerinde, Beytepe ve İncek bölgesinde şu an devam eden beş projede üç bin konut yapıyoruz. Bu pro-, projelerimizin içerisinde konutlar var, villalar var, rezidanslar var, ofisler ve e, ticari e, mağazalar bulunmakta. E, bunun dışında Alanya'da devam eden Meva City Alanya projemizde de yine altı yüz konut yapıyoruz. Bu projemizde de şu anda e, inşaat faaliyetleri devam ediyor. İlk etapta iki bin yirmi beşin sonu itibariyle e, ilk etabını teslim etmiş olacağız. E, diğer kalan etabını da iki bin yirmi altı son itibariyle bitirmiş olacağız. Bizim Ünsal Grup olarak tabii ki ilk hedefimiz aslında ülkemizin en önemli ihtiyacı olan konut ihtiyacını karşılama noktasında tecrübelerimizi bu alanda göstermek, bu alanda insanlarımızın hizmetine ve faydasına sunmak. Çok tecrübeli bir firmayız. Özellikle konut sektöründe büyük projeleri yapıyoruz, şehir projeleri kuruyoruz. En son Ankara'da bitirmiş olduğumuz bir proje var ki Meva Şehir Projesi, bir dünya markası, bin sekiz yüz konuttan oluşan bir projeydi bu proje. iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle bu projemizi hayata geçirdik. Böyle projeler yapıyoruz. Şu anda Ankara'da yine devam eden bin iki yüz konutluk bir şehir projemiz var. Yine yedi yüz yirmi konutluk bir şehir projemiz var. Bunun yanı sıra da rezidans projelerimiz var. Alanya'daki projemiz de aynı şekilde. Yani büyük ölçekli projeler gerçekleştiriyoruz ve büyük, büyük ölçekli projelerimizle de bizim insanımızın konuta olan ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Biz krize rağmen aslında iş hacmimizi artırarak yolumuza devam ediyoruz. Hiç durmadık. Son yıllarda biliyorsunuz sektörde ciddi manada bir gerileme oldu ama biz de sürekli üretimimiz arttı. Üretim hacmimizi artırarak yolumuza devam ettik ve şu anda da yine insanımızın konut ihtiyacını karşılama noktasında var gücümüzle, var gayretimizle çalışıyoruz. Bu yönde çok iyi ekiplerimiz var.
E, çok iyi personellerimiz var, teknik personellerimiz var. İşçimiz, istihdam alanlarımızda da çok insan çalıştırıyoruz. Yaklaşık bin kişiye yakın insan çalıştırıyoruz şu anda. Özellikle bu yılda istihdamını artıran en yüksek istihdamını artıran konu KOBİ ödülüne layık görüldük Ünsal Grup olarak. Bu bizim için de gurur vesilesi oldu. Ve o ödülden sonra da yine istihdamı artırarak yolumuza devam ediyoruz.
Ee, biraz sektörde konuşalım isterim. Artık iki bin yirmi dört yılını bitiriyoruz. Ee, bir aydan bile az bir süre kaldı. Nasıl geçti iki bin yirmi dört yılı? Biraz sektörü konuşalım isterim. Gayrimenkul sektörü oldukça çünkü önemli sektörlerden biri. Sizin de altını çizdiğiniz gibi e, birçok aslında alanı da besleyen üretim, istihdam, özellikle istihdam alanında tabii önemli bir yeri var. Biraz burayı konuşalım.
Evet, ya gayrimenkul sektörü tabii ki lokomotif bir sektör. Ee, aslında aynı zamanda sanayiye de can suyu olan bir sektör gayrimenkul sektörü. Çünkü inşaat sektörü canlı olduğu zaman bütün sektörler de canlı oluyor. Bu anlamda gayrimenkul sektörünü sürekli desteklemek, desteklemek gerekiyor. Ee, hem hükümetimizin nezdinde hem bakanlıklarımızla ilgili bakanlıklarımızın nezdinde bir destek gerekiyor gayrimenkul sektörünün. Yine finans anlamında da ciddi desteklere ihtiyaç olan bir sektör gayrimenkul sektörü. Ee, yani e, bizim tabii depremden sonra ciddi manada dengelerimiz bozuldu. Özellikle büyük şehirlerdeki üretim hacmimiz düştü bizim gayrimenkul sektöründe. Bu da e, kiralara ciddi manada yükseliş olarak yansıdı ve e, şu an itibariyle e, Türkiye'de aslında bir kira krizi yaşanıyor. Bunu herkes görüyor aslında. Bunu, bununla ilgili önlemler almak gerekir diye düşünüyorum. E, tabii ki burada e, maliyetlerle beraber paralel olarak fiyatlar da çok arttı gayrimenkul sektöründe. Burada insanlarımızın alım gücü e, çok düşük kaldı. Bunu kabul etmek gerekiyor. Bu alım gücü tekrar ne zaman yükselir, ne zaman alım seviyesine gelir? İşte onu tam olarak kestiremiyoruz. O biraz alacak gibi, birkaç yıl alacak gibi gözüküyor. İyileştirmek gerekiyor. Kredi faiz oranları çok yüksek. Şu an kredi kullanmanın mümkünatı yoktur. Bu gerçeği kabul edelim. Yani ne zaman tekrar e, birlerin altına düşer, sıfır doksan dokuz, sıfır seksenlere ne zaman gelir? E, onu da bilemiyoruz tabii ki. E, fiyatlar da çok yüksek. Yani şu an itibariyle bir e, çalışan e, ücretli kesimde, e, maaşlı kesimde e, yani e, taksitleri, kredi kullansa bile taksitleri nasıl ödeyecek? Bu da çok muamma aslında.
Çünkü fiyatlar yüksek. Dolayısıyla da bugünkü fiyatlarla kredi kullanıldığı takdirde ciddi taksit ödemeleri çıkıyor. Yaklaşık yüz yüz elli bin, iki yüz binlerde taksitler çıkıyor. Bunu kim ödeyebilir? İşte bu, buralar çok önemli. Onun için de bu sektörün desteklenmesi lazım. Deprem bölgesi bizim özellikle istihdam alanında çok ciddi şekilde işimizi etkiledi. İşçilik ücretlerimiz çok arttı. İşçilik maliyetlerimiz çok yükseldi. Bunlar ister istemez fiyatlara yansımaya başladı. Dolayısıyla da şu anda Türkiye'nin en önemli sıkıntılarından bir tanesi de kalifiye eleman sıkıntısı. Bunu da çözmek gerekiyor. İşte yeni yeni artık e, yurt dışından, farklı ülkelerden işçi getirmeye başladık. Bununla ilgili izinler verilmeye başladı ki bu da çok önemli aslında. Dolayısıyla da sektörü canlandırmak için e, bir takım tedbirler alınıyor ama daha çok aslında desteğe ve tedbire ihtiyacı var. Bu bir gerçek.
E, bir yandan da tabii özellikle e, sektördeki aslında en çok e, genel eğilimleri sormak isterim. Yani bir, bir taraftan onu konuşalım. Diğer taraftan da izleyicilerimizin en merak ettiği konu şu: ev almak için doğru zaman mı? Bu fiyatlar düşecek mi? Beklemeli miyiz? Bunu en çok aslında merak edilen konulardan biri bu.
Evet.
Ben de sizi stüdyomuza ağırlamışken bunu sormak isterim tabii ki.
Evet. Şimdi e, yaklaşık üç yıldır sektörde satışlarda gerilemeler var. Bunun nedeni de tabii ki fiyatlardaki artışlar aslında. E, alım gücü de düşük kalması nedeniyle e, şu an şey üç yıldır yaklaşık olarak bir gerileme yaşıyoruz ama son aylarda, son üç aydır özellikle e, sektörde ciddi manada bir canlanma olmaya başladı. Hem üretimimiz artmaya başladı, hem satışlarımız artmaya başladı. Bunun nedeni de işte tam sizin o bahsettiğiniz nokta aslında. Fiyatlar bu yıl çok yatay seyretti. Yani enflasyon aslında çok yüksek seyretmesine rağmen e, konut fiyatları yatay seyretti. Bu da şu anlamı taşıyor aslında. Konut fiyatları ucuzladı. Çünkü enflasyona paralel olarak aslında yükselmesi gereken bir fiyat varken şu anda o yükselişi yaşamamış durumda. O yükseliş gerçekleşmemiş durumda. O nedenle de şu an tam konut alma zamanı. E, yılın son ayına girdik. Dolayısıyla da bu ayda zaten e, satışlar yükselir. Genelde hep böyle olmuştu. İstatistikler bunu gösteriyor. Yılın son aylarında ciddi satışlar olur. Çünkü yılın e, yeni yılın başlangıcı itibariyle her şey zamlanmaya başlıyor. Tabii ki burada maliyet artışları da söz konusu oluyor. O nedenle yeni yılla, yılla birlikte de tabii konut sektöründe de artışlar olacaktır. O nedenle Aralık ayı tam alım ayı aslında. Hem bu dönemde e, inşaat firmaları da aslında sıfır konutlarda ciddi kampanyalar yapıyorlar. E, başlama, yeni başlayan projelerde ciddi kampanyalar var şu anda da. Bizde de var bu kampanyalar. Dolayısıyla bu kampanyalardan faydalanmak lazım. Bu kampanyalar sabit fiyatlı kampanyalar. Enflasyona rağmen aslında bu kampanya, kampanyayı yapmak mümkün değil ama sektörü canlı tutmak adına, işlerimizin devam etmesi adına, çarkı döndürebilmemiz adına bunu yapmak zorundayız. Dolayısıyla da e, Aralık ayında aslında e, ciddi fırsatlar var. Bu fırsatları değerlendirsinler diyorum ben.
Ee, Bir de Ankara ve Antalya'dan özellikle bahsettiğiniz iki yerdeki projeler, bunların farklarını konuşalım biraz. Özellikle tabii bir tarafta nasıl farklılıklar var, diğer tarafta da biraz daha turizm kenti. Belki bu anlamda farklılıklar projelerde neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi Ankara e, tam bir yaşam şehri aslında. Türkiye'nin en huzurlu, en güvenli şehirlerinden bir tanesi Ankara. E, bir de tabii ki deprem riskinin de az olması Ankara'yı öne çıkartan faktörlerden bir tanesi, birkaç tanesi diyebiliriz. Dolayısıyla da Ankara'nın farklı bir durumu var. Tabii ki Antalya bölgesi ise tamamen e, turizme hitap eden, özellikle son zamanlarda yabancıların yoğun bir şekilde alım yaptığı bölge Antalya bölgesi. Ama son zamanlarda yabancıların alımları gevşemeye başladı. Ee, özellikle şunu söyleyeyim, iki bin yirmi iki yılının sonunda e, ciddi bir e, alım yaşadı Antalya ve Alanya bölgesi. Bu bölgelerde yabancıların alımı tavan yaptı diyebiliriz. altı bin beş yüzlere falan dayandı, o kadar yükseldi. E, bugün ise tabii ki bu e, rakamlar çok daha aşağılarda kaldı. Yani iki bin yirmi iki yılında ortalama satışlarımızın yüzde iki nokta ikisi yabancılara giderken şu anda bir nokta üçlere falan düştü. Yabancıların geri çekilmesi oldu. Tabii bunu etkileyen faktörler var. Bunları isterseniz konuşabiliriz. Ama bizim insanımız açısından da tabii ki yabancıların olduğu bölgelerde fiyatların yükselmesiyle birlikte bizim insanımızın da alım gücü düşük kaldı. Orada da böyle bir durum yaşandı. Ama şu an o bölgelerde de yatay seyrediyor fiyatlar. Dolayısıyla da o bölgelerde de yine ev almayı düşünen vatandaşlarımız bu fırsatı değerlendirsinler diyorum ben.
E, tabii bir yandan da yabancıya satışı da biraz konuşalım isterim.
Hı?
Çünkü e, özellikle uluslararası alanda da baktığımızda dünya üzerinde de bir mobilitenin olduğunu görüyoruz aslında. Gayrimenkul almak anlamında birçok bölge tercih ediliyor. Türkiye'de bu anlamda önemli bölgelerden biriydi. Nasıl değerlendirirsiniz yabancıya satışı da konuşalım.
Yabancıya satış aslında bizim ülkemiz için çok önemli diye düşünüyorum. Yani bir takım siyasi spekülatif söylemler e, bu durumu çok etkiledi. Ama şu bir gerçek ki bizim ülkemizin faydasınadır yabancıya satış. Çünkü yabancı e, Ülkemizden konut aldığı zaman, ev aldığı zaman burada yaşamak durumunda kalıyor ya da buraya ziyaret etmek durumunda, turistik amaçlı gelip gitmek durumunda kalıyor ve gelip parasını burada harcıyor. Bu çok önemli bir şey. Yani ülkemizin cari açığını kapatma noktasında aslında yabancının e, Türkiye ülkemize girmesi çok önemli diye düşünüyorum. Hem sermaye bakımından hem de burada yaşadığı zaman içerisinde harcaması bakımından bu çok önemli. Ama son zamanlarda maalesef yabancı ile ilgili e, işte çeşitli söylemler artı tabii ki bizim e, ülkemizde T L'nin çok değerli duruma gelmesi. Her ne kadar da spekülatif söylemlerle ya bizim paramız çok değersizleşti deme, e, dense de aslında bizim paramız şu anda çok değerli. Bu bir gerçek. Döviz karşısında çok değerli. Çünkü enflasyon oranla döviz artmadı. Bu nedenle de T L değerlenmiş durumda. O nedenle ülkemizde aslında e, konut fiyatları döviz bakımından üç kat arttı. üç misli daha yüksek arttı. Yani ben şöyle söyleyeyim, biz iki bin yirmi yılında ya da iki bin on dokuz yirmi yıllarında seksen bin e, dolara sattığımız evler şu anda iki yüz kırk bin dolar. üç kat artmış durumda dolar bazında. Yine yabancıya satışlarımızda da böyle oldu. Fiyatlarımız döviz bazında arttığı için, için yabancılar farklı ülkeleri tercih etmeye başladı. Bir de ikametgah konusu çok önemli. İkametgah yetmiş beş bin dolar ikametgah veriyorduk biz yabancıya ki bu aslında e, ikametgah hani e, bir e, pasaport alma durumu değil aslında. Sadece ikametgah alma durumu. Evini alıyor, orada ikamet edebiliyor. Vatan, e, vatandaşlık değil, ikametgah almış oluyor. O ikametgahla da geliyor. Parasını ülkemizde harcıyordu aslında. Bu iki yüz bin dolara çıkartıldı. iki yüz bin dolarlık bir gayrimenkul yatırıldığı, e, aldığı zaman ikametgah alabiliyor şimdi. Tabii iki yüz bin dolar olunca e, yabancıların geri çekilmesine aslında neden oldu bu durum. Bir de tabii ki e, siyasi söylemler, sü- sürekli yabancı karşıtı söylemlerde aslında yabancının ülkeye olan iştahını kaçırmış durumda diyebiliriz.
E, tabii bir yandan da enflasyonla mücadele kapsamında sizin de altını çizdiğiniz gibi faiz oranlarında yükseklik var. Enflasyonun çözülmesi bu durumda e, ekonomi yönetiminin, herkesin, hepimizin en önemli isteği tek hanelilere ve e, kalıcı olarak düşürülmesi söz konusu. Bir taraftan tabii böyle bir durum varken gayrimenkul sektörü de en çok etkilenen sektörler arasında. Ünsal Grup olarak neler yapıyorsunuz? Özellikle nasıl önlemler alıyorsunuz bu süreçte belki gayrimenkul sektöründeki daralma için?
Evet. Ya şu an e, tabii ki ülkemizde e, Özellikle ekonomik nedenlerden dolayı faizleri yüksek. Bu bir gerçek. Çok yüksek seyrediyor. Hem ticari tarafta hem konut tarafında, gayrimenkul tarafında, bireysel tüketim tarafında faizler çok yüksek. Dolayısıyla da krediyle iş yapma devri değil şu anda. Biz de krediyle iş yapmak istemiyoruz zaten. Çünkü şu an ticari olarak bir kredi kullanmaya kalktığımız zaman yaklaşık yüzde elli beş altmış civarında faiz vermek durumunda kalıyoruz. Oysa bizim karımız şu anda yüzde yirmilerde. Yani yüzde yirmi kar eden bir sektörde yüzde elli beş altmış faiz verdiğiniz zaman batarsınız. O nedenle şu an güçlü firmalar zaten inşaat sektöründe ayakta duruyor ve faaliyetlerini yürütüyorlar. Ee, yine aynı zamanda da e, konut ihtiyacı olan insanların da şu anki kredi e, faiz oranlarıyla kredi kullanmaları mümkün değil. O yüzden de inşaat sektörü kendi çözümlerini kendi işlerinde aslında gerçekleştiriyorlar. Biz de böyleyiz. Şu an yapmış olduğumuz kampanyalarla sıfır faizli kırk aya kadar vade yapıyoruz vatandaşımıza. Hiç fiyatları sabit kalmak şartıyla yükselmeden kırk ay boyunca sabit taksitlerle konut alabiliyorlar. Ancak böyle çözümler üretebiliyoruz bu sektörde. Dolayısıyla bu da tutuyor. Şu an ülkemizin tam olarak ihtiyacı da bu zaten. Vade farksız aslında taksitlendirme sistemi. Bu sistemi her yerde uygulamak zorundayız yani. Yoksa başka türlü insanımızın yaşam alanını daraltmış oluruz ve konuta ulaşımını da aslında engellemiş oluruz. Bunu yaparak biz vatandaşımızın konuta ulaşımına destek veriyoruz.
Ee, bir taraftan da otel e, aynı zamanda yatırımlarınız var, otel işletmeciliği. Biraz burayı da konuşalım çünkü farklı alanlarda e, yatırımlarınızın olduğundan bahsetmiştiniz Ünsal Grup olarak.
Hı hı.
Biraz da burayı konuşalım.
Evet. <clears throat> Ünsal Grup olarak biz turizm alanına da girmeye karar verdik. Burada başlangıç noktamız Ankara'da bir otel yapalım düşüncesi hasıl oldu. Ankara'ya yeni bir beş yıldız otel yapıyoruz inşallah. Bitirmek üzere şu anda. Son aşamasına yüzde doksan beş seviyesine geldik. Çünkü ülkemizin bu anlamda yatırıma ihtiyacı var. Otel yatırımları da çok maliyetli yatırımlar. Buna cesaret göstermek lazım. Bizim gibi firmaların buna da girmesi gerektiğini düşünerek bu yönde bir adım attık. Ankara'ya şu anda yüz seksen odalı Convention Center olan bir otel yaptık. Bunu da yine bir e, uluslararası bir markayla da taçlandırdık. Franchise olarak aldık. Önümüzdeki yılın bahar aylarında da açılışını gerçekleştireceğiz. Akabinde otel yatırımlarımız devam edecek. Özellikle e, Bodrum bölgesinde bir e, tatil köyü projemiz var. Arsasını aldık. E, Şu an piyasa biraz kırık olduğu için beklemeye aldık. Orada o bölgede bir tatil köyü projemizi gerçekleştirmiş olacağız inşallah.
Biraz da iki bin yirmi beş yılını konuşalım. Gelecek perspektifi konuşalım. Nasıl bir yıl bekliyorsunuz? Var mı yeni projeleriniz? Biraz iki bin yirmi beş yılını konuşalım.
iki bin yirmi beş yılına geçmeden önce bizim bir sektör daha var.
Tabii.
Çünkü çok önemli, havacılık sektörü.
Tabii.
Bu sektör gençlerimizi de ilgilendiren bir sektör. Ondan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Müsaadenizle olursa. Ülkemizde havacılık sektörü aslında ulaşılamayan bir sektör olarak duruyor, görünüyor. Biz, biz bunu ulaşılabilir bir sektör olarak göstermek için aslında çok büyük bir gayret veriyoruz, mücadele veriyoruz. Ben aynı zamanda Tüm Amatör ve Sportif Havacılar Derneği Başkanlığı'nı yapıyorum. Ben kırk beş yaşında pilot oldum. Şu an elli beş yaşındayım. Böyle bir çocukluk hayalimizdi. Pilot olduktan sonra e, dediler ki uçmak için uçak alacaksınız. Uçak aldık. Sonra baktık ki uçak aldıktan sonra uçuracak aslında pist de yok, hava, havaalanı da yoktur. Büyük havaalanlarına küçük uçakları çok fazla yaklaştırmak istemiyorlar. Sonra e, bu sıkıntıyı görünce biz Ankara'da bir havaalanı yaptık. Küçük bir hava parkı. Yani bir, e, küçük dediğimizde yine küçük jetlerin de inebildiği bin iki yüz metre piste sahip olan bir hava parkı gerçekleştirdik. Bu hava parkında şu anda e, çocuklarımız eğitim alıyor. Pilotaj eğitimleri veriliyor. Aynı zamanda P I C saat doldurmak isteyen e, pilot öğrencilerimiz de burada saat dolduruyorlar. Yine e, benim gibi havacılığa merak salan e, iş adamlarımız da özel uçaklarıyla bu havaalanımızı kullanıyorlar. E, ben e, şunu özellikle vurgu, söylemek istiyorum. Bizim bu tür hava parklarına ülkemize çok ihtiyacımız var. Bunu ülkemizin e, dört bir tarafına yapmamız gerekiyor. Bütün şehirlerinde bu küçük hava parklarının olması gerekiyor. Amerika'da, Avrupa'da bunlar e, o kadar sayıları fazla ki onlarca, yüzlerce hava parkları var böyle. Bizim de ülkemizde bunun yapılması gerekiyor. Dolayısıyla biz burada e, hem Sivil e, Havacılık Genel Müdürlüğümüzle hem de e, yine devlet hava meydanlarımızla sürekli iletişim halindeyiz. Bu hava parklarımızın e, ülkemize yayılması noktasında destek bekliyoruz. Bunu buradan vurgulamak istiyorum. E, ve havacılığı da e, inşallah çocuklarımızı e, bu yönde alıştırmak istiyoruz. Biz aynı zamanda hava parkında çeşitli faaliyetler de yapıyoruz çocuklarımızla ilgili. E, sürekli çocuklarımızı e, uçuruyoruz çeşitli faaliyetlerle de. Dolayısıyla havacılıkla tanıştırıyoruz onları. E, bu da çok önemli bir şey diye düşünüyorum. Ya bu konuda e, ülkemizin e, ihtiyacı olan havacılığı yayma noktasında devletimizden destek bekliyoruz. Bunu vurgulamak istedim özellikle. iki bin yirmi beş yılına gelince tabii ki iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi dört yılından daha iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü biz artık dip, dip yaptık.
Bundan sonra yükselme zamanı. iki bin yirmi beş yılı bana göre e, sektörün bir baharı gibi olacak. E, inşaat sektöründe e, bir ivme yakalanacak, bir canlılık olacağı düşüncesindeyim. Tabii ki yeterli mi olacak? Olmayacak. Çünkü enflasyon hala e, yüksek seyretmeye devam ediyor. Biraz düşecek. Faizlerle birlikte iki bin yirmi beş yılında faiz düşüşünü bekliyoruz. E, ama tabii ki yeterli mi? Yeterli olmayacaktır. Fiyatlar da yatay değil. Biraz tabii ki enflasyona paralel olarak fiyatlarda da yükselme olacak. Ama iki bin yirmi beş yılında ciddi manada bir üretim artışının bek-, e, olacağını e, bekliyoruz biz. E, aynı zamanda da tabii ki e, satışlarımızda da bir hızlanma olacağını düşünüyoruz. E, çünkü e, faizler düştüğü zaman gayrimenkul sektörüne yatırım e, artmaya başlıyor. E, özellikle yatırımcı tarafında faizlerin e, geri çekilmesiyle birlikte yatırımcı parasını en karlı olan gayrimenkule yatırıyor. Çünkü gayrimenkul hem e, yatırım değeri olarak sürekli yükselen bir değer, aynı zamanda kira getirisi olan, yani getirisi olan bir değer. Hem değer kazanıyor hem de sana bir getiri sağlıyor. O nedenle yatırımcının gayrimenkule yöneldiğini göreceğimiz bir yıl olacak iki bin yirmi beş yılı.
Son olarak varsa ilave etmek istediğiniz noktalar, onları da alalım.
Ee, ben şunu söyleyeyim, ülkemiz çok güzel bir ülke. Yani biz bu ülkede doğduğumuz için, bu ülkede yaşadığımız için aslında çok çok şanslıyız. Ya dünyayı gezdiğiniz zaman ülkenizin kıymetini anlayabiliyorsunuz. Ülkemizde çok önemli yatırımlar oldu. Bu ülke altyapısını tamamladı aslında. Şimdi ülkeye sahiplenme zamanı. Ben e, bu ekonomik darboğazla çok kolay geçeceğimize inanıyorum ki zaten geçmek üzereyiz aslında. Son e, şey, yolun sonuna geldik gibiyiz. Bundan sonra inşallah her şey daha güzel olacağı kanaatini taşıyorum. Yine gayrimenkul sektöründe de bu ay fırsat ayı diyorum. Bunu değerlendirsinler diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ünsal Group Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Ünsal, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz kıymetli konuğumuza da katkıları için. Gayrimenkulü konuştuk. Konut sektörüne dair birçok değerlendirmeyi aldık konuğumuzdan ve gayrimenkul raporunu burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.